Evet, herkese merhabalar. Bugün kolposkopik inceleme yapıyoruz. Kolposkopi gördüğünüz gibi bir ışıklı mikroskop, rahim ağzını, vajinayı, vulvayı, dış genital bölgeyi büyüterek, en az altmış kat büyüterek inceliyoruz. Bugünkü hastamız daha önce L I P geçirmiş bir hasta. Ee, bazı testleri pozitif, simil H P V gibi testleri pozitif. Dolayısıyla biz kendisine bir hem daha önce L I P olduğu için hem de bu testlerde bir pozitiflik olduğu için bir kontrol kolposkopi yaptık. Herhangi bir şey var mı yok mu diye. Kolposkopi işleminde hastamız gayet rahat. Kendisi dahi anestezi istemedi. E, vajinal muayene dışında herhangi bir konforsuzluk hissi olmaz. Ayaktan yapılan bir işlem. Kişi hemen işine, gücüne, çalıştığı yere, evine dönebilir. Kolposkopi ile amacımız ne? H P V'nin yaptığı e, rahim öncüsü kanser bulgularını yakalamak. Neyi yakalamak? C I N iki ve C I N üç dediğimiz lezyonları yakalayabilmek. Kolposkopi bize hedef gösterir. Nereden doğru biyopsi almamız gerektiğini gösterir. Kolposkopik inceleme için her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, herkese merhabalar. Elimde rahim ağzı kanseri aşısını, H P V aşısını görüyorsunuz. Gardasil dokuz. Niye dokuz? Çünkü bu aşıda dokuz tane H P V tipine karşı aşı var. Aşı geliştirilmiş. Bunlardan altı on bir sihir yapıyor. on altı on sekiz başta olmak üzere diğer yedi tanesi de rahim ağzı kanserinin yüzde doksan nedenidir. Bu aşı cansız bir aşı. Herhangi bir ağrı, hafif kızarıklık e, dışında herhangi önemli bir yan etkisi yok. Aşıyı nasıl yapıyoruz? on ile on beş yaş arasındaki kız ve erkek çocuklarına iki doz, on beş yaşından sonra da e, bu aşıyı üç doz koldan veya kalçadan yapabilirsiniz. Bu aşının koruyuculuğu hem sihirlere karşı hem de rahim ağzı kanserine karşı yüzde doksan beşlerin üzerinde bir koruyuculuğu var. E, ne diyorduk sloganımız? Aşık olmadan önce mutlaka aşılanın diyoruz. Evet, herkese merhabalar. Aşı yapmaya devam ediyoruz. H P V aşısı, rahim ağzı kanseri aşısı olarak da biliniyor. Gardasil dokuz. Şimdi bize çok sık sorular soruyor. Hocam ben kırk yaşındayım. Bu aşıyı işte kırk yaşından sonra etkisiz diyorlar. Bakın literatürde kırk beş kırk altı yaşına kadar, kırk dört yaşına kadar kadınlar çalışmalara alınmış. Orada da e, etkinliği olduğu görülmüş. Dolayısıyla en son Dünya Sağlık Örgütü aşıda yaş sınırını kaldırdı. Yani bir üst yaş sınırı yok. kırk yaşında, kırk beş yaşında, elli yaşında. Ben kendi pratiğimde elli beş yaşına kadar bu aşıyı yaptırıyorum. Bir de başka bir soru. Hocam benim H P V'm zaten pozitif. Aşı yapmaya gerek var mı? Yapmaya gerek var. Çünkü H P V iki yüz kırktan fazla H P V tipi var. Diğerlerine karşı sizi kim koruyacak? Dolayısıyla her durumda aşıyı yapıyoruz.
on yaşını geçmiş kız ve erkek çocuklara ideal aşı yapma yaşı on ile yirmi beş yirmi altı yaş arasıdır ama ondan sonra da aşının koruyuculuğu var. E, aşık olmadan önce aşılanın, H P V'den, rahim ağzı kanserinden korunun. Aşı unutmayın, cansız bir aşı, herhangi bir yan etkisi yok.